Öldüyse problem yok da Yaman eğer yaşıyorsa herkesin ismini verir. Başta da senin.
Ne karar verdin Hamdi Baba? Görüşecek misin kimsesiz Doğan'la?
Ne görüşeceğim onunla?
Adam net konuştu. Eğer gelmezse kabus olurum dedi.
Ayrıca sulh içinde kefil olmam dedi. Yani Alparslan'ın ilk vuracağı insan benim.
Geber Yavuz. Bir ara illaki öleceksin. Alparslan'ın öldürmesi mezuruna gidip.
Bu mu yani bizim perspektifimiz?
Ne diyor bu?
Babam bu uğurda öldü benim ya.
Baban bu uğurda ölmedi. Sen babanı sattın.
Peki ne yapacağız şimdi abi?
Beni orada öldürürler.
Seni niye orada gebersinler? Hepinizi masaya toplarlar. O İdris'in it kardeşi vardı.
Demir abi.
He, o it işte. Bir ara onunla görüşüyordum.
Hala görüşüyorum baba. O İdris'le küs.
Aferin Yaman. Kes. Herkesin dalını budağını kes. Yoksa bunlar senin babana bile saldırırlar.
Nasıl? Güzel olmuş mu Hamdi Baba?
Yakışmış. Konsolos köpeği gibi olmuşsun Seko.
Sağ ol Hamdi Baba. Cevat'ın dolabından çaldım.
Babandan mı çalıyorsun lan it?
Seninle Hamdi Baba.
Aferin.
Bak, kimsesiz Doğan her yerde seni sorduruyormuş. Yanıma geldi geldi. Yoksa ben onu bulurum diyormuş. O bizi bulmadan biz ona gitse miydik?
Canından mı korktun Seko?
Ben daha çok gencim Hamdi Baba. Kariyerimin başındayım. Senin gibi değilim. Allah yürü ya kulum derse daha çok çalacağım.
Ben ölürsem ancak kapı çalarsınız. Başka hiçbir şey çalamazsınız. Anca dilenci olursunuz.
Ben de onu diyorum ya Hamdi Baba. Kimsesiz Doğan'a sen gitmek istemiyorsun madem. Bu taksilerden inmiyorlar. Biz onu indirsek mi sence?
Nereden indiriyorsun Seko? Taksiden mi?
Yani sıksak mı diyorum Hamdi Baba?
Sıkar biraz. İndiği taksi de onun adamıdır. Da yürüdüğü simitçi, boyacı da onun adamıdır. Nerede gariban, namuslu biri varsa onun adamıdır. Ne sıkıyor?
Nasıl olacak Hamdi Baba?
Kısmı benim. Fethi ile konuşmam lazım. Fuat'ı ara. Akşama yemekli bir toplantı yapalım.
Ne o Seko? Duyacaksınız. Kıyafet ne?
Yakışmış mı Yaman abi?
Git onu Cevat'a sor.
O façalı yuttu mu Zoka'yı?
Vuracak adam arıyormuş. Tam zamanında yetiştim.
Yavuz Subaşı ne öğrenmiş bacısından?
Şifreli bir şeyler söyledi telefonda. Güya yaşıyor.
Abisinin yanına koşmuştur şimdi o korkak it.
Baba, Yavuz'u kollayacakmış gibi davranmazsak bizi Fethilere, Fuatlara satar.
Ne anlatıyorsun lan? Babasını satmış adam. Bize neler yapmaz.
İşte bunu yüzüne de böyle söylemezsen daha iyi olmaz mı baba?
Olmaz.
Korkutacaksın. Ben onu bugüne kadar korkutmasaydım o sizi çoktan Hızır'a yem ederdi. Bırak FETÖ'yü.
Bir yere mi gideceksiniz?
Doğan konusunu halletmem lazım.
Baba, kimsesiz Doğan'ın peşine senin düşmen doğru değil.
O FETÖ'nün derincilerine para teklif edeceğim. Dayanamazlar. Parayı duydular mı dayanamazlar.
Sen onlara para mı vereceksin?
Ah, onu diyecektim ben de. Yaman, ben bu ara biraz sıkışığım. Sende para vardır. Sen ver, ben sana sonra veririm.
Olur baba.
Saatin de güzelmiş ha. Akşam yemekte zengin durur. İsviçre, asıl hırsız bunlar Yaman. Şu saate kaç para alıyor adamlar?
Çok para baba, çok.
Onu diyorum işte. E biz de utanmadan kendimize hırsız diyoruz.